Arkadaşlar, gecenin köründe mağazaya gidiyoruz. Şu an 7. Hani çok gecenin körü değil ama gene de gece yani. Hava bu şekilde, bayağı bir karanlık. Ve bu havada ben mağazaya gideceğim. Ve ayrıca pijamalarımla. Şaşırmadık. Pijama. Hava çok soğuk. Şu an bayağı karanlık. Ve sonunda Migros'a vardık. Meyve tabağı hazırlayacağım. Portakal, mandalina, muz evde var. Elma. Ve bir de normal bir yoğurt. Şimdi de şoka gideceğiz. Yani benim utanma devam ediyor.